E-Nabız yetki tanımlaması işlemi yapabilmek için öncelikle Google'a E-Nabız E-Devlet yazıp aratın. Daha sonra en üstteki E-Nabız sitesine, yani E-Devlet üzerinden giriş yapacağız. Buraya tıklayın. Kimliği şimdi doğrula seçeneğine tıklayıp açılan bu sayfada T C kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi yazarak devam edin. Daha sonra giriş yap butonuna tıklayın. Telefonunuza gelen S M S doğrulama kodunu buraya yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklayarak devam edin. Ve bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Daha sonra uygulamaya git seçeneğini seçin. Ve e-Nabız hesabınıza bu şekilde giriş yapmış olacaksınız. Sol altta bulunan buradaki ikona tıklayıp ve buradan randevu seçeneğini seçin. Daha sonra buradan randevu al seçeneğine tıklayın. Kendim için randevu al. Burayı kapat diyebilirsiniz. Daha sonra bu açılan ekran bizim için önemli. Sağ üstteki üç çizgi menüler butonuna tıklayın ve bu sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda yetkili olduklarım seçeneğini göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda şu anda benim e-Nabız üzerinde tanımlı bir kişi bulunmadığından dolayı bu bende çıkmadı. Ama sizlerde kayıtlı olduğu için bu gözükecektir. Bu bölüm içerisine giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan kısımdan e-Nabız yetki tanımlaması işleminizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.